Medine ufkunda gözlerim doldu, bana da biraz gel beri oldu. Medine ufkunda gözlerim doldu, bana da biraz gel beri oldu. İşte meydan çeşmi, gir yanına ağla, yağmur ol dua dua, Ravzaya damla. Yağmur ol dua dua, Ravzaya damla. Bulunmaz derdimdi vuslatı Ravza, ümitsiz ağlardım Ravza aşkıyla. Bulunmaz derdimdi vuslatı Ravza, ümitsiz ağlardım Ravza aşkıyla. İşte meydan çeşmi, gir yanına ağla, yağmur ol dua dua, Ravzaya damla. Yağmur ol dua dua, Ravzaya damla, Ravzaya damla.